Herkese merhaba. Bugün çözeltilerden 10 tane soru çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bu tür öz kütlesi verilen molarite sorularında şu formülü uygularız. Molarite eşittir öz kütle çarpı yüzde çarpı 10 bölü mol kütlesi. Molariteyi bulacağız. Oradan da hacmine geçeceğiz. Yerine yazalım. Öz kütlemiz 1,6, yüzdemiz 63, formülden gelen 10 bölü mol kütlemizi de 63 olarak vermiş. Şimdi sadeleştirelim. Buradan molaritemiz 16 gelecektir. Şimdi molarite eşittir M bölü V'den. Molaritemiz 16 bulduk. Molümüzü 0,8 olarak vermiş. Bölü hacim. Buradan hacmimiz 0,05 litre gelecektir. Bizden mililitre istemiş. 0,05 litre 5 mililitredir. Cevabımız A seçeneği. Bu soruda tuz eklenirse demiş. Tuz eklenirse dediği için bunun yüzdesini 100 olarak alırız. Su deseydi 0 olarak alacaktık. Soruyu şu formülle çözeriz. M1 %1 artı M2 %2 eşittir M son çarpı yüzde son. Şimdi soruda 500 gram tuzlu çözelti demiş. Çarpı yüzdemizi de 30 olarak vermiş. M2'yi bilmiyoruz. Çarpı 100 eşittir. Toplam kütlemiz 500 artı M2. Yüzde sonumuzu da 50 olarak vermiş. Hepsini 50'ye bölelim. Buradan 10 geldi. Buradan 2 geldi. Buradan da 1 geldi. 10 çarpı 30'dan 300 artı M2 M2 eşittir 500 artı M2. Şimdi gerekli işlemleri yaptığımızda M2'mizi 200 buluruz. Cevabımız B seçeneği. 0,8 molar 250 ml sulu çözeltisinde kaç gram NaNO3 katısı çözülmüş olarak bulunur? Molaritenin formülü mol bölü litredir. Şimdi 0,8 molar olarak vermiş. Molü bilmiyoruz. 250 mililitre vermiş. Bizim bunu litreye çevirmemiz lazım. 250 mililitre 0,25 litredir. Yerine yazalım. 0,8 çarpı 0,25 eşittir N. Buradan N'mizi 0,2 mol buluruz. Şimdi soruda 1 molünü 85 gram olarak vermiş. 1 mol 85 gramsa 0,2 mol kaç gramdır? Bunu bulalım.
İçler dışlar çarptığımızda 85 çarpı 0,2 eşittir x çarpı 1. Buradan x'imizi 17 buluruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. 20 derece sıcaklığındaki doymuş çözeltiyi 40 dereceye çıkartmış. Buna göre en az kaç gram KNO3 katısı eklenmelidir diye soruyor. Şimdi 20 derecedeki çözünürlüğünü yazalım. Şimdi 100 gram suyun çözünürlüğünü yazalım. Şimdi 100 gram suyun çözünürlüğünü soruda 32 olarak vermiş. Şimdi 200 gram suyun çözünürlüğünü yazalım. 200 gram su orantıdan 64 gram X çözebilir. Şimdi bize zaten soruda 264 gram çözelti vermiş. Biz buradan zaten 264 gram çözelti elde ettik. Şimdi bunu 40 dereceye çıkartacağız. Şimdi 40 derecedeki çözünürlüğünü yazalım. 100 gram suyun çözünürlüğünü bize soruda 64 gram olarak vermiş. 64 gram KNO3 çözebilir. Şimdi bir de 200 gram suyun çözünürlüğünü yazalım. Orantıdan 128 gram KNO3 çözebildiğini bulduk. Şimdi zaten çözebileceği 64 gram vardı. 128 gram çözebilmesi için 64 gram daha eklenmesi gerekiyor. Cevabımız C seçeneği. Bize soruda çözeltinin ppm'i verilmiş. Buna göre çözeltide kaç mol magnezyum karbonat katısı çözülmüştür diye soruyor. Ppm'in formülünü yazalım. Ppm eşittir miligram bölü kilogramdır. Şimdi ppm soruda 16,8 olarak verilmiş. Miligram bölü kilogram, kilogram 50. Şimdi buradan miligramı 16,8 çarpı 50'den 840,0 olarak buluruz. Bunu bize miligram olarak vermiş. Bizim bunu grama çevirmemiz gerekecek. 840,0 miligram eşittir 0,84 gramdır. Şimdi ise 1 mol magnezyum karbonat 84 grammış. Peki 0,84 gram magnezyum karbonat kaç moldür onu bulmamız gerekiyor. İçler dışlar çarparsak 1 çarpı 0,84 bölü 84'ten burası 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol gelecektir. Cevabımız B seçeneği. Aynı koşullarda verilen maddelerin buhar basınçlarını kıyaslamamızı istemiş. Şu formülü uygularız. Delta T eşittir K çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. Birincisi için yazalım. Delta T eşittir K çarpı molariteyi 3 vermiş. Tanecik sayımız 2'dir. Buradan 6K gelir.
İkincisi için yazalım. Delta T eşittir K çarpı 2 molar vermiş. Tanecik sayısı 4'tür. Buradan 8K gelir. Üçüncüsü için yazalım. Delta T eşittir K çarpı 3 molar vermiş. Tanecik sayımız 3'tür. Buradan 9K gelir. Buhar basıncı yükselme sabiti küçük olanın buhar basıncı daha büyüktür. Bu yüzden sıralamamız şu şekilde olacaktır. 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 şeklindedir. Cevabımız A seçeneği olacak. Gazların sudaki çözünürlüğü ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Sıcaklık arttıkça azalır demiş. Gazların sudaki çözünürlüğü sıcaklık ile ters orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük de azalır. Bu yüzden birinci ifade doğrudur. Şimdi egzotermik bir olay sıcaklık arttıkça çözünürlük azalan bir olaydır. İkinci ifade de gazların sudaki çözünürlüğüne uyar. Şimdi çözünen gazın kısmi basıncı ile doğru orantılıdır demiş. Şimdi gazların sudaki çözünürlüğü basınçla doğru orantılıdır. Bunu biliyoruz. Basınç arttıkça yani çözünürlük de artar. Basınç azaldıkça çözünürlük de azalır. Bu yüzden bu ifade doğru bir ifadedir. Cevabımız E seçeneği. Bize çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş. 10 derecede 200 ml su ile hazırlanmış bir doygun çözeltimiz var. Bunu 40 derece yükselttiğimizde bu çözeltinin katısının çözülmesi için ne kadar su gerektiğini bulmamız gerekiyor. Şimdi 10 derecedeki çözünürlüğünü yazalım. 10 derecede 100 ml su 60 gram X çözer. 200 ml su 120 gram çözer. Şimdi biz bunu 40 dereceye yükselttiğimizde 100 ml su 10 gram X çözüyormuş. Bizim 120 gram X'in ne kadar su ile çözüldüğünü bulacağız. İçler dışlar çarparız. 100 çarpı 120 bölü 10 eşittir 1200 geliyor. Bizim elimizde zaten 200 mililitre su vardı. Bize fazladan 1000 mililitre daha su eklenmesi gerekiyor. 1000 mililitre su 1 litreye eşittir. Buradan cevabımız D gelecektir. Bu soruda iki sulu çözelti karıştırılmış ve yeni çözeltinin derişimi istenmiş. Şu formülü uygularız. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşittir M son çarpı V son.
Şimdi yerine yazalım. M1'imiz 0,4, hacmimiz 300 mililitre artı M2'miz 0,56, hacmimiz 500. M sonu bilmiyoruz. Hacimler toplamımızda 300 artı 500'den 800. Sadeleştirelim. Buradan 1,2 gelir. Buradan 2,8 gelir. Eşittir M son çarpı 8. Buradan 4 gelir. Eşittir M son çarpı 8. Buradan M sonumuz 0,5 gelecektir. Cevabımız D seçeneği. Bu soruda çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır diye sorulmuş. Öncelikle 92 gram etil alkolün kaç mol olduğunu bulalım. 1 molü 46 gramsa 92 gram 2 moldür. 108 gram suyun molünü bulalım. 1 molü 18 gramsa 108 gram 6 moldür. Şimdi şu formülü uygulayacağız. PA eşittir mol kesiri çarpı 25 derecedeki suyun buhar basıncı değeri. Mol kesirlerini bulalım. Etil alkolün molü bölü toplam molden 2 bölü 8 gelir. Suyun mol kesirini yazalım. 6 bölü 8'dir. Şimdi bunları yerine yazacağız. Alkolün buhar basıncını yazalım öncelikle. P alkol eşittir 2 bölü 8. Soruda 36 olarak vermiş. Buradan 9 gelecektir. Suyun buhar basıncını yazalım. 6 bölü 8 çarpı soruda 24 olarak vermiş. Buradan 18 gelecektir. Bunları toplarsak 27 milimetre civa olarak buluruz. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Videomuz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.